Konya Büyükşehir Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü ortaokul ve lise öğrencileri için otuz bir ilçede izleme değerlendirme uygulamaları yapmaya devam ediyor. Konya'da eğitimin kalitesini artırmak ve öğrencilerin sınavlara daha etkin bir şekilde hazırlanmalarını sağlamak adına bu tür uygulamaların büyük önem taşıdığını vurgulayan Başkan Uğur İbrahim Altay, öğrencilere özgün testler ve değerlendirme araçları kullanılarak sınav tecrübesi kazandırmayı hedeflediklerini kaydetti. Başkan Altay bu kapsamda otuz bir ilçemizde öğrenim gören otuz dört bin dokuz yüz beş sekizinci sınıf, yirmi üç bin yetmiş beş on birinci sınıf ve yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş on ikinci sınıf olmak üzere seksen altı binden fazla öğrencimize yönelik sınavlar düzenlemeye devam ediyoruz. Öğrencilerimiz bu uygulamalar sayesinde öğrencilik hayatlarının en önemli sınavlarına daha güvenli ve hazır bir şekilde girme imkanı bulacak. Mayıs ayına kadar belirli aralıklarla öğrencilerimizin eksiklerini giderme imkanı tanıyacak sınavları yapmaya devam edeceğiz. İzleme değerlendirme uygulamalarımıza katılan tüm öğrencilerimize eğitim hayatları boyunca başarılar diliyorum, dedi. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçirdiği izleme değerlendirme uygulamalarına şu ana kadar T Y T bir, T Y T iki, T Y T üç, L G S bir, L G S iki ve L G S üç olmak üzere toplam yüz elli sekiz bin yüz elli bir öğrenci katıldı.
Bence güzeldi. Kendim denemiş oldum. Hem Konya kapsamında olduğu için kendi yerimde öğrenmiş oldum.
Konya genelinde olduğu için rakiplerimi görebileceğim. Yüzdelik dilimimle beraber daha ne kadar arttırmam gerektiğini, çalışmamı ne kadar üstüne eklemem gerektiğini göreceğim.
Deneme sınavını ortalamanın üstünde bir sınavdı. Gayet güzeldi. Soruları seçilmiş ve gayet iyi bir denemeydi.
Aslında güzel bir uygulama çünkü bütün okullarda ortak olarak yapılıyor. Diğer denemelere göre sıralamamızı daha net görüyoruz.
Gayet güzel yapılmış soruları. Konya Büyükşehir Belediyesi'nden teşekkür ediyorum.
Böyle bir sınav imkanını bize sunduğu için Uğur İbrahim Altay'a çok teşekkür ediyorum.